Ne yapıyorsunuz hocam?
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Ben bir profesörüm. Öküzler ve kuşlar aynı yerde oturamaz.
Tamam hocam, ne bağırıyorsunuz ya? Ben uçuyorum o zaman.
Sınavlar açıklandı. Melih sen 95 almışsın. Şimdi Melih sana bir soru soracağım. Bilirsen sınavını 100 yapacağım.
Tamam, sorun hocam.
Bir gün yolda yürüyorsun. Yerde akılla para gördün. Hangisini alırdın?
Tabii ki de para hocam.
İşte bu kadar cahilsin. Ben olsam aklı alırdım.
Siz de haklısınız hocam. Tabii ki herkes ihtiyacı olanı alır.
Sınav kağıdına öküz yazayım da akıllı kimmiş görürsün.
Ya hocam, sınav kağıdına baktım da buraya imzanızı atmışsınız. Notum nerede?
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin.
Hocam kolay gelsin. Delikanlı, sigara ver bakayım.
Ne sigarası ya? Ben sigara içmem ki.
Sigara içmenin havalı bir şey olduğunu mu zannediyorsun? Bu işe yaramaz oğlum. Bununla ancak küllük gibi kokarsın.
Allah! Bana sigara!
Bak, bunun gibi mi olmak istiyorsun?
İçmiyorum ki abi. Sadece cebimde taşıyorum. Okuldaki çocuk bana sataşıyor da.
He, sen de cebinde sigara taşıyarak sert biri gibi gözükmeye çalışıyorsun öyle mi? Dövdü mü seni? Şşş, her zaman başını dik tut. Eğer birisini döverse...
Biliyorum. Hemen gidip öğretmene söylemeliyim.
Biri sana vurduğunda sen de onu vuracaksın.
Ama çocuk benden büyük.
Ne olmuş? Ne fark eder? Doğru atılmış bir yumrukla karşındakinin burnunu kırabilirsin. Hadi oğlum vur bakayım.
Emin misin abi?
Eminim, vur. Oğlum daha sert, daha sert.
Oğlum debelenme.
Bu çok güzel oldu. Eğer kalabalık bir gruba karşı savunmanın en güzel yolu kaçmaktır. Sen okula git, ben seni bulacağım. Delikanlı, sigara ver bak.
Hey!